Yerde felçli bir şekilde yatan Ben Urich'i görüyoruz. Örümcek Adam Jennifer'ın, Kurt'un, diğer yanda ise Morbius'un arasında. Hepsine saldırmaya çalışır ve kavga başlar. O sırada Morbius kurda saldırır ve biraz dövüşten sonra kurt bu dövüşü kazanamayacağını anlar ve bir yarasa sürüsüne dönüşerek kaçar. Morbius ise o sırada Jennifer'ın kalbine tahta bir kazık saplayarak onu öldürür. Bunlar olurken Peter Ben'i alır ve ağ atarak hastaneye giderler. Peter endişeli şekilde doktorların arkadaşına yardım etmesi için doktorları sert şekilde ikna etmeye çalışır. Onu bir odaya götürürler. Peter oradan ayrılır ve doktorlar gittikten sonra Morbius Ben'i ziyaret eder. Ben'i ısırmaya çalışırken Spidey pencereden içeri dalar ve kavga başlar. Morbius örümcek adama Ben'i kurtarmak istediğini söylemeye çalışır. Ancak Peter Morbius'a güvenmez ve dövüş devam eder. Birden hastanede 3 vampir daha belirir ve içlerinden biri Peter'ı ısırır. Ancak bir sorun var. Vampirler Peter'ın kanından nefret etmiştir. Tam o sırada Morbius yardıma gelir ve üçünü de öldürür. Sonra Peter'ın kanını koklar ve kanın hastalıklı olduğunu fark eder. Yani örümcek adamın vampir olma konusunda endişelenmesine gerek yoktur. Daha sonra Peter'a iyi durumda olan Ben'i işaret eder. Morbius örümcek adamı amacının başından beri Ben'i iyileştirmek olduğunu göstermeye çalışır. Ve yanından ayrılırken eğer olur da tekrar karşılaşırsak umarım daha olgun davranırsın der ve odadan ayrılır. Peter'ın okuluna geldik. Okulda bir kurbağaya bakmaktadır ve incelemeden önce Mary Jane'e boynundaki ısırık izlerini gösterir. Endişeli bir şekilde Peter görmemesi gereken şeyleri gördüğünden ve bu durumun onu etkilediğinden, Daredevil'ın ve herkesin Peter'ı uyardığından bahsederken MJ Peter'ı bunlar için yeterli olacağı yaşın kaç olduğunu düşünüyorsun der ve Peter'a sarılarak yanında olduğunu gösterir. Bence gayet güzel bir sayı. Morbius'u azıcık da olsa tanıtmışlar. Açıkçası ilk gördüğümde Morbius'u kötü biri zannetmiştim ancak okuduktan sonra bambaşka bir amacının olduğunu araştırarak öğrendim ben de. Siz de yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Eğer sizin de sonraki videolarda görmek istediğiniz karakterler varsa bana yorumlarda iletmeniz beni çok mutlu eder. Sonraki videoda görüşmek üzere.